Sen ne yaptın?
Yemedi.
Temizlik mi yapıyorsun?
Evet.
O suratının hali ne? Ne yedin sen? Ha, bir daha o pis bezle.
Çocuk.
Ne yedin sen? Tatlı mı yedin?
Evet.
O halin ne peki?
Çizdi.
Çiğ köfte değil o. Tuna o tatlı anneciğim, çiğ köfte değil o. Tuna, abine de kalması lazımdı.
Hı? Yok.
Ya olur mu ama böyle şey? Hepsini yemişsin.
Dedim.
Evet yemişsin.
Ama ne yok.
Ama sen yemişsin, Ömer'e kalmamış.
Ama ne?
Evet. Tamam sildin artık, sıvama anneciğim, bırak. Oğlum.
Bırak. Bırak.